Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir yoğurtlu patates çanağı tarifiyle geldik. Öncelikle rendelemiş olduğum bir adet büyük boy havucu 3 yemek kaşığı yağda yumuşayana kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra başka bir kaba aktarıp soğumaya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz büyüklükteki 5 adet patatesi küp küp kesiyorum. Ocağa aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ve yüzeyini geçecek kadar sıcak su ekledikten sonra haşlamaya bırakıyorum. Haşlanana kadar ara ara karıştırmayı unutmayalım. İlk olarak ocaktan aldığım patatesleri ezmeyle başlıyorum. Pürelerimin daha güzel şekil alabilmesi için iyice ezmeye dikkat ettim. Ve püre için malzemeleri karıştırmaya başlayabilirim. Patateslerin üzerine haşlamış olduğum havuç, bir tutam dereotu, 2 dal taze soğan, bir tutam maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kırmızı biber ve yarım çay kaşığı karabiber kattıktan sonra yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle ceviz büyüklüğünde aldığım patatesleri yuvarlıyorum. Daha sonra ortasına parmağımla bastırıp oyuk oluşturuyorum. Bu arada üzerine katacağım sos için 2 yemek kaşığı sıvı yağın üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası katıyorum. 2-3 dakika boyunca karıştırıyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı sıcak su da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu patates çanaklarının üzerine döküyorum.
Ve yine daha önceden hazırlamış olduğum sosu üzerinde gezdiriyorum. Ve artık patates çanakları servis edilmeye hazır. Tarifimizi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese afiyet olsun.